Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin. PUBG'nin Matematiği kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de arena öldürme efekti nasıl alınır? TDM öldürme efekti nasıl alınır? Gündelik sezon puanı nasıl kasılabilir? Bunların hepsini anlatacağım size. Ama videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Arkadaşlar kanalımızın gelişmesi için maalesef bunları yapmanız lazım. Bunları baştan yaparsanız yani unutursunuz falan sonra. Gidip bunu baştan yapın. Abone olup like atıp videomuza devam edelim. Hatta güzel bir yorum bırakın. Ki kanal daha çok gelişsin, daha çok kitleye ulaşalım ve daha çok video çekelim. Ben de diyorum ki bu insanlar bu videoları seviyor. Ben de daha çok üretmeye hevesim olsun. Bunları yaparsanız çok sevinirim. Bu arada 2000 aboneye ulaştık. YouTube'dan şu şekilde 2000 aboneye ulaştım falan tarzında bir bildirim geldi. Bu bildirimde çok mutlu oldum. Aşırı mutlu etti beni. Sizlerin desteği sayesinde buraya kadar geldim. Sizlere çok teşekkür ederim. İnşallah daha fazlası olur. 3000 abone özel ben bir tane RP çekilişi düşünüyorum. 3000 abone özel RP çekilişi yapacağım. 3000 aboneye giden yolda beni desteklerseniz çok sevinirim. Şimdi videomuzun esas konusu olan öldürme efektine gelelim. Bedava öldürme efekti alıyoruz abi. Nasıl alıyoruz? Peki abi ben bunu almak istiyorum, alamıyorum. Benim silahım yok, param yok. İşte yükseltilebilir silahım yok. Ben ne yapacağım? Öldürme efektim yok. Silah yükseltmen gerekiyor. Sana çok güzel bir yöntemler göstereceğim. Merak etme. Sakin ol. Şimdi şurada sezon kısmına basıyoruz. Burada 3 tane sezon var. Hızlı hızlı anlatayım. Klasik, normal, işte gündelik sezon ve zirve savaşı. Bu ortadaki gündelik sezona basıyoruz. Gündelik sezon nedir abi? Gündelik sezon kısmına, ödüller kısmına geldik, tamam mı? Burada başlangıçta zaten size bir tane malzeme veriyor. İkinci olarak gümüşte işte 200 puan veriyor. İşte altında 400 puan veriyor. 700 puan veriyor. Burada bu arada işte maske olsun, kıyafet olsun, silah olsun bunlardan da alabiliyorsunuz. 1000 puan da buradan veriyor mesela. Bu puanlar ne işe yarıyor veya bizim öldürme efekti kısmında ne işimize yarayacak? Veya bu puanlara nasıl ulaşabiliriz? Şimdi etkinlik dükkanına baktığımız zaman önce hedefimizi öğrenelim. Ne yapmamız gerektiğini öğrenelim ki ben size onu anlatayım. Etkinlik dükkanına bastık ve gündelik sezon kısmına bastık. Burada 3000 puanda bu şekilde bal kabağı kafası gibi bir efekt var. Bak çok güzel, mor. Yani geliyorsun böyle bir efektin oluyor bedava bir şekilde. Hiçbir para ödemiyorsun. Bedava. Ne yapman lazım? Kasman lazım. Biraz uğraşman lazım. Nasıl yapacağız? 3000 puanı kasmamız lazım. Hedefimiz 3000 puan. İsterseniz buradan ev heykeli de isteyebilirsiniz. Ev heykeli de fena değil yani. Bundan da almaya çalışabilirsiniz. Veya buradan gidip de ben seçkin ev parası alabilirim diye düşünebilirsiniz. Ama bence gerek yok. 5 tane, bir tane takas sınırı için ya bir tane yapabiliyorsunuz. Ve 5 tane ev puanı. Hiç gerek yok buna bence. Çok mantıksız çünkü.
Bunları nasıl yapabiliriz? Şimdi geliyoruz. Şuradan çarpıya bastık. Ve burada görevler var. Bu görevler neler ve en kolay görevler hangileri onu anlatayım. Şimdi burada en baştaki en kolayı nasıl yapılıyor ama az puan veriyor. 10 puan veriyor ve neler oluyor? Şimdi işte WoW'da, arenada veya evde 10 dakika geçireceksiniz. Her 10 dakikada 10 puan veriyor. 60 defa yapabiliyorsunuz. Yani toplam 600 puan ediyor. 600 puanı aldık. Nasıl alacağız? Gideceksiniz, oyun mu oynuyorsunuz? Ay başka işte mi uğraşıyorsunuz? İçeriye mi gittiniz? Veya diyelim ki ders çalışacaksınız. Alacaksın telefonu, açacaksın PUBG'yi. Uzun bir maç. Ya git Erangel'da bir noktaya atla, telefonu bırak, git tuvaletine git, işte yemeğini ye gel. Ne kadar dakika geçerse işte en uzun şeylerden, en uzun WoW'lardan. Mesela WoW açacaksın, kaçış haritası bir saat sürüyor mesela. Bir saat boyunca kaçış haritası durabiliyor. Siz gidip WoW'da bir saat geçireceksiniz abi. Hiç telefonla oynamanıza gerek yok. Bu şekilde tekrarlaya tekrarlaya. Zaten kaç defa tekrarlayacaksınız yani. Bir saatte kaç puan ediyor? 60 puan ediyor. Yani 3-4 saatte çok fazla puan elde edebilirsiniz. Bu şekilde yapabilirsiniz yani. Çok basit bir şekilde yapacaksınız. Her dakikayı bir puan olarak düşünebilirsiniz. Peki başka ne yapabilirim? Arenada hızlı hızlı maç atabilirsiniz. Bence en güzeli de bu. Neden dersen şimdi arenada maç attığınız zaman 40 oyuncu elediğinizde 30 puan veriyor. Veya 2 defa MVP olduğunuz zaman kazanacaksınız ve MVP olacaksınız, 50 puan veriyor. Çok güzel bence. Ve şöyle ki arenada efsanevi başarımını elde et diyor. Efsanevi başarını elde edeceksiniz. 50 puan veriyor. Bakın arenada hem 10 dakika geçirdiğin zaman 10 puan veriyor ve şunları yaptığın zaman 10'ar puan veriyor. Daha sonra komando başarımını elde et, 10 elde et, bilmem ne, intikamcı bilmem ne falan. Bir sürü arena ile ilgili görevler var. Hatta aşağılarda da olması lazım. Yani arenada ilk kanı başarımını elde et diyor mesela. Ben bunu yapmışım. Bazıları tekrarlanıyor, bazıları tekrarlanmıyor. Mesela en üsttekiler 3 tanesi tekrarlanıyor. Aşağıda da tekrarlananlar var. Mesela arenada 2 defa kazan. Bence çok zor bir görev değil. Ya gideceksin. Abi ben normal TDM sevmiyorum. Git o zaman şey oyunu, kütüphane oyunu. Cuma, cumartesi, pazar günleri açılıyor. Kütüphane oyunu, kütüphane çok eğlenceli mod. Gidip bunları oynayacaksın ve buradan puanlar kazanacaksın. Bu puanları da gidip etkinlik dükkanı kısmından bu puanlarla bunu alacaksın. Biraz zorlayacak ama bence ucundaki ödül çok güzel. Şimdi anlatacağım şeyler bu şekildeydi. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar o gameplay'i de izleyebilirler. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler. Merhaba arkadaşlar. Sesli gameplaylerimize devam ediyoruz. Başlayalım bakayım.
The blue team has scored for the first time!
Çok boş bir el geçiyor gibi. O güzel. Oh. O çıkış hiç iyi aile alamet değil. Alalım şöyle.
Aa, şöyle bir çıkalım. Durumumuz nedir? Güzel. İşte 3 tane adam. Öyle 3 adam üstüne doğru oynamayacağız. Yoksa büyük olaylar dönüyor. Hop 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 hop. Kanka 4 kişi bakmayın öyle ama ya. Ayıp yani.
The blue team is in the lead.
Uf, güzel çalındı.
Killing spree for the blue team!
Temiz killer çıkarttık. Temiz killer çıkarttık. Oo, o yukarıdaki ne öyle? Kanka sen ne yapıyorsun ya? Biraz sakinleş.
The blue team is heading to a perfect win!
Öyle pusuyor musun? Bir canımızı toparlayalım, oynayacağım, rushlayacağım. Hop, o yukarıdaki... Lan adamın içinden adam çıktı. Baba olan şeyi gördünüz mü ya? Adamın içinden adam çıktı anasını satayım. O nasıl bir şey? Ne olduğunu anlamadım adam. Elimiz varmış.
Killing spree for the red team!
Neyse bitti. Görüşmek üzere. Bay bay. Abone olun.